Aksaray'da Tüzün Harita'ya konuk oluyoruz. Yanımızda Dursun Tüzün var. Dursun Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Dursun Tüzün, 1991 Aksaray doğumluyum. 2015 yılında Kayseri Erciyes Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 2017 yılının Mayıs ayında Tüzün Harita firmasını kurmuş bulunmaktayım.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Ben 2015 yılında Ankara'da özel bir firmada fotogrametrik alanda ortofoto üretiminde kamera operatörlüğü yaptım. Daha sonra Aksaray'a gelerek burada bazı özel firmalarda yersel ölçüm yöntemleriyle çalışmalarda bulundum. Daha sonra 2017 yılında kendi firmamı kurdum.
Firmanızın başarılı olmasındaki en önemli faktör nedir?
2015 yılında ben bu sektördeydim. 2015 yılına katıldım. Genel olarak bakıldığında hem proje anlamında hem de arazi anlamında sahada olmanın avantajını kullandık diyelim.
Harita ve kadastro mühendisliğinin görevi nedir?
Harita ve Kadastro Mühendisi 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 15. 16. ve 18. maddesi uygulamalarını kapsar. Bu uygulamalarda vatandaşların, kamuya ait kurum ve kuruluşların binalı ve binasız arsa ve arazilerin ada ve parsel şeklinde ayrılma işlemleridir. Genelde vatandaşların talebiyle, kamu kurum kuruluşlarının talebiyle yaptığımız işlemler esas alır.
Firmanızın tercih edilme faktörleri nelerdir?
Bizim işimizde önemli olan doğru ve hassas bir iş yapabilme kapasitesi, bir de kaliteli bir hizmet anlayışı olmasıdır. Yani bizim işimizde en önemli şey, biz ölçüm cihazlarıyla iş yaptığımız için bu ölçüm cihazların hassasiyeti bizim için çok önemlidir.
Saha çalışmalarınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Saha faaliyetleri olarak şöyle söyleyeyim. Biz normal arazide bir inşaat sektöründen bahsedecek olursak, yapılacak yapının bina köşe koordinatlarının belirlenme işleminde hem proje hem de arazi kısmında ilgileniyoruz. Yol yapımında teknik destek sağlayabiliyoruz. Enerji nakil hattında elektrik direklerinin koordinatlarının belirlenmesinde sayısal arazi modellerini oluşturup daha sonra onlarla ilgili kesit çıkartma işlemlerinde bulunuyoruz. Bu gibi faaliyetlerimiz var.
Harita ve kadastro mühendisliğinin diğer mühendislik dallarından farkı nedir?
Mühendislik sektörlerinin altlığını, temel altlığını oluşturur diyebilirim. Yani bütün hepsini kapsıyor yani.
Harita ve kadastro mühendisliğinde müşteri memnuniyeti nasıl sağlanıyor?
Bizim sektörde en önemli husus vatandaşların babasından veya dedesinden kalan taşınmazlara ait parsellerin hisseli olanlarının mesela çözümüne yönelik, yani vatandaşların sorunlarının çözümüne yönelik bir durum söz konusu. Yani bunu iyi sağlamamız gerekiyor. Bunu sağlayamadığımız zaman yani müşteri memnuniyeti pek sağlanmıyor yani.
Sahada ölçümlerinizi nasıl yapıyorsunuz?
Ölçümlerden şöyle söyleyeyim. CORS cihazı dediğimiz TUSAK aktif sistemine bağlı bir GPS cihazımız var. Bu cihazı kullanıyoruz genelde. Diğer taraftan da Total Station dediğimiz 3 ayaklı tripod şeklinde onunla ölçümler gerçekleştiriyoruz.
Firma olarak ileriye yönelik hedeflerinizi bizimle paylaşır mısınız?
İleriye yönelik hedef ve projelerimiz İç Anadolu'da sayısal halihazır harita üretimi olsun. Şimdiki yeni sistem, uzaktan algılama sistemi, lidar tarayıcı sistemler var. 3 boyutlu modelleme. O sistemlere ayak uydurmak.
Başarınızın arkasında olan güç nedir?
Bu başarı ve istikrarı genel olarak hem aileme hem eşlerime ve dostlarıma borçluyum.
Sektörünüzde temel prensibiniz nedir?
Bizim sektörde ve genel sektörde bakıldığında en önemli hususlardan bir tanesi dürüstlük ve kaliteli hizmet anlayışıdır. Yani buna uyulmasını kendim temel prensip edindiğimi düşünüyorum.